Benim adım Obadah Shavaf. Türkiye'ye 2017 geldim. Suudi Arabistan'dan geldim. Eğitim için geldim tabii ki. Siyaset bilimi okuyorum. Aslında benim adım Obadah Shavaf ya. Ama tabii ki zorluk yaşadım adım sebebiyle. Yani aslında benim adım Obada. Ama burası millet Obama bana diyorlar. Tabii <laughs> ki ben Obama hiç sevmiyorum. Adı olarak arıyordum. Kıvanç adı buldum. Maalesef çok beğendim. <coughs> Tabii ki Özçivit. Niye Özçivit? <clears throat> Çünkü tabii Kuruluş Osman dizisi Sayın Burak Özçivit çok beğendim. Hoşuma gitti yani. Ondan sonra tabii ki Özçivit ailesi hakkında araştırdım. Ondan sonra Özçivit manası çok beğendim. İnşallah bir gün Sayın Burak ile görüşebiliriz yani. Kuruluş Osman tabii ki dizi izledim. Montaj olarak profesyonel bir şey. Oyuncular olarak profesyonel. Yani her şey nasıl diyeceğim yani HD değil 3D şey gibi. Yani gerçekten Osmancılar tarihi gerçek yapıyorlar yani oyunmak yapıyorlar yani. Aralık 2021 yılda dava açtım. Ondan sonra duruşma günü, tabii ki duruşma günü yaptık. İki şahit ile, iki şahit, evet iki tanık ile. Önceden çok kafa karıştım. Ama sonuçta seçtik yani. Özçivit falan. Eski arkadaşlar Obada adı olarak alıştılar. Bana Obama diyorlar. Yani yeni tanıdığım var, Kıvanç diyorlar. Yani onlara göre daha kolay. Hakim tabii ki hemen karar verdi. Tabii ki yani biz kanunen bir şey yapıyoruz. Kanunsuz bir şey yapmadık. Yani her şey kolayca geçmiş. İlk duruşma günü karar verildi. Ondan sonra tabii ki E-Devlet'ten bekledik kararı. Kıvanç Özçivit oldu E-Devlet'te. Ondan sonra nüfusa gittik. Yeni kimlik çıkarmak için. Bu zamanımızda kimse Sayın Burak gibi oyunculuk yapmıyor yani. Burak Özçivit çok Görüşmek istiyorum. Resim almak için. Şubat'ta 2021 Türkiye vatandaş oldum. Tabii ki adı soyadı olarak aileme dediğim zaman da hiç sorun yok dediler. Çünkü şey dediler, burası Türkiye, adı soyadı Türk olmak lazım. Sonuçta yani onlar babam annem yani.
Soğan ekmek yerim, eski kıyafetlerimi giyerim.